Tweet şu. Lan kadınlar dünyanın en güzel varlıkları. Temiz kalpliler. Yani sana geldiğinde bile öyle bir mecburiyeti olmamasına rağmen senin çamaşırını yıkıyor, bulaşığını. Kadınlarda bu vardır yani, erkek arkadaşına geldiğinde çamaşır bulaşık kirliyse alırlar hani bir yardımcı olmak ama hani erkektir yapamaz kafası.
Evet.
Yapıyorlar.
Düzenlidir çünkü kadınlar bu yüzden.
He. Yeri geliyor işte fan fin fon oluyor falan filan demişim. Bir de bunları öldüren şerefsizler var demişim. Kadınlar bizden daha iyi var. Bu tweette kötü bir şey var mı?
Yok abi.
Mm-mm.
Beni bu tweetten bir siktiler. Bak beni bir siktiler. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biyografide anıtsayaç.com yazan herkes anamı sikti benim. Abi neler yazıyorlar? Bana yazmış işte kadınları bulaşık yıkamak için kullanıyor.
Biz mi?
Kadınları sadece sikmek için kullanıyor. Böyle başladı olay. İşte kadınların bulaşık yıkama zorunluluğu yok. Sen kimsin? İşte bulaşık yıkatmak için mi bizle berabersiniz? Sadece sikmek için mi bizle berabersiniz? Böyle yavaş yavaş şimdi çıta şuradan başladı. Şöyle gidiyor kalkan uçak gibi amına koyayım. Abi olayın sonunda kadın katili Ataberk Doğan, kadın katilleri destekleyici. Lan ne yaptın dedim ananızı sikeyim ya. Hayır. Bir de kendini açıklamaya çalışıyorsun, tamam mı? Ya değerli kadınlar böyle yapmayın. Oo şimdi değerli olduk, bizi öldürmek için bize değerli diyor falan. Ya deliler amına koyayım. Yani normal insan değil bunlar usta. Beni bir siktiler.
<chuckles>
TT falan oldum ben. Yani normalde Oğuzhan abi falan o ne diyor aldı, o ne diyor paylaştı.
O ne diyor sonra aldı.
İşte bunun kalsiyumunu, vitamini koymamışsınız diye o ne diyor'daki de bir tane kadın moderatör. Abi beni bir sikiyorlar ve işin kötü tarafı ne biliyor musun? Şimdi kadınlar sikiyor ya seni. Amca orospu çocukları var. Onların anasını sikeyim ben. O orospu çocukları bak hiç unutmuyorum. Kadınlar şimdi beni linç ediyor. Kadınlara sevimli gözükecek ya orospu çocuğu. Tweet'te hiçbir şey olmadığını o da biliyor amına koyayım. Ama ben linç ediyorum ve beni linç eden kadınlar. İşte bu Ataberk Doğan hayvanını kınıyorum. İşte hayvan biz kadınlara böyle davranmıyoruz.
Aynen, aynen.
Sen nasıl böyle davranırsın? Lan orospu çocukları inşallah beni linç ettiğinize değmiştir de 2-3 tane düşürmüşsünüzdür.
Şerefsizler ya.
Sapık orospu çocukları. Kansız ipneler. Sizin yüzünüzden ben 5 gün uyku uyumadım lan o gün. Ve bu işin sonunda şöyle bir duruşun yok abi. Şöyle bir duruş sağlayamıyorsun. Hani normalde şeysindir. Ben delikanlıyım işte. Ben kötü bir şey demedim. Söylediğimin arkasındayım falan. Bunu yapamıyorsun. Böyle bir hakkın yok.
Olay çok farklı yani.
İş daha farklı yerlere gidiyor çünkü öyle yapınca.
Seni sike sike özür dilettiriyorlar sana. Diyorsun ki tamam 1-2 gün tweet atma unutulsun geçsin olay diyorsun. Ya mantık bu. 2 gün sonra unutulacak zaten. 2 gün tweet atmıyorsun. İkinci günün sonunda tweet atıyorsun. Tık hepsi altına doluşuyor amına koyayım. Ne oldu? İşte kadınlara yazdığını unuttun mu? Şöyle. Lan amına koyayım şöyle bir YouTube videosu var ya. Benim yediğim linçten kalma. Bak bak. Allah aşkına. Bak linç yediğim tayfaya bak. Nerede o video lan amına koyayım?
Kaldırmış herhalde. Dur bakayım bulabileceğim mi o konuyla alakalı. Bir numaralı kankim abone oldu. Dodo bir Diamond göndermiş, onlara bulaşmaktansa Azrail ile uğraş daha iyi ya abi. Azrail merhametli, bunlar da merhamet yok amına koyayım. Bunlar adamı sikme sikiyorlar ya. Feministlerle tartışmayı bırak, konuşulmaz aga. Ya aga çok tehlikeliler. Bir de benim Türkiye'deki feminist yapısına ben gerçekten ya hepsi için söylemiyorum bunu. Bu yayından sonra da linç yiyebiliriz, arkamda durun. Beyitleler, ben bugün Discord'dan everyone attım, yeni video attım diye niye gelmediniz? Hani amına koyayım ölene kadar bak şimdi aklıma geldi. Ölene kadar beraberdik ya amına koydum Discord tayfası. Ne oldu? Video attım dedim arkadaşlar, dedim gelsenize Umur Afan'la yayından kesit paylaştım. Niye gelmediniz be ibineler?
Bu arada o silinmiş herhalde ya.
Neyse.
Ben de bulamadım.
Ne silinmiş? Neyi bulamadım?
Şu videoyu demiyor musun abi?
Evet.
Aa, o işte yok, bulamadım yani onu.
Nasıl bulamadım? Profilde duruyor.
Onu demiyorum abi, şu senin linç olayını diyorum ya.
Ha, videoyu kaldırmış herhalde. Lan kız YouTube videosu çekmiş.
Lan neler neler diyordu ya.
Kız YouTube videosu çekmiş. Ataberk Doğan'ın tweet'i, kadınlar bir olmalıyız. İşte şöyle olmalı, böyle olmalı. Ivır zıvır Ataberk Doğan'ı işte böyle yapalım. Lan ben ne yaptım amına koyayım? Lan amına koydum. Benim kadar bir kadını koruyan, kollayan, arkasında duran, düşüncelerine saygı duyan bir adam daha var mı lan? Enes 54. ayın kutlu olsun. Abi bana neler demiş Ataberk Doğan'ın tweet'i, neler yapmalıyız? Aa
<chuckles>
lan ne dedim?
Neler mi yapmalıyız?
Amına koyayım, çatalla bıçakla tencerelerle sokağa çıkıp beni linç edecekler amına koyayım. Ya
<laughs>
duruyor mu video? Ne yazdığında çıktı? Şu videoyu bir beraber izleyelim ya.
Neyi duruyor muydu?
Video duruyormuş. Ya kızın adını hatırlamıyorum ya. Taciz olayı. Dur bakayım.
Her şeyi yazdım, bulamadım ben ya.
Dur bakayım, Ataberk Doğan taciz olayı. Ha ben buldum. Aa, bak. Yani şimdi <laughs> Ataberk Doğan taciz yazınca çıktı amına koyayım.
O an kimseye güvenemedim. Böyle çok yalnız buna izin
Yani kızın yaşadığı taciz olayı ayrı, benim attığım tweet ayrı. Yanlış anlaşılmasın, böyle Ataberk Doğan taciz yazınca çıktı <laughs> ekrana ama. Dur şimdi.
verebilirim. Bu adamın sana böyle sen bu kızı taciz mi ediyorsun, takip mi ediyorsun, ne yapıyorsun falan
Şimdi altındaki yorumlarda zaten sağ olsunlar bizi gerçekten tanıyan insanlar kızın ağzına sıçmışlar da. Yorumlar falan o şekilde. Şimdi benim kısım nerede?
yaşadıklarından
Ceren bulsana şunu.
Ya o an neler yapılabilirdi?
Tamam.
Belki aynı ödeyeceğim, anlayacağım ama bu
Ya tam da feminist yani, belli yani. Görüyor musun?
Abi feministlik bu değil ki.
25. Gözü önünde yaşandı her şey.
Böyle feministlik mi olur?
Çok duyarlı bir tweet.
Heh dur tweet.
Benim tek
Buldun mu? Tamam.
Dur.
hangi kadın evine gidip bulaşık
Bak.
Abi o kız beni engellemiş.
Olabilir. Şimdi tweet şu.
Bulamıyorum.
Bak şimdi.
Varlık amacım sana hizmet etmek, sana bu hayatı daha güzel bir hale getirebilmek. Çok haklısın.
Ha dur. Daha değil. Lan benim tweetimde öyle bir şey yazmıyor. Bak Allah'ım yarabbim.
Fazlasını yapmak istiyorum sana için. Ve biz kadınlar siz erkekler için zaten varız. Yani başka benim bu hayatta ne amacım olacak, ne istediğim, ne başarma hiçbir şey olamaz. Yani benim tek varlık amacım sana hizmet etmek, sana bu hayatı daha güzel bir hale getirebilmek. Çok haklısın. Ve devam ediyor.
Dur ilk önce tweet'i şey yapalım. Allah'ım yarabbim şu şekle şemale bak şimdi ağzımdan olmadık bir şey çıkacak ya. Dur.
Çok yorgunsan o gün gelip tuvalette götünü de silerim. Hiç sıkıntı değil. Benim işim bu.
Bak bak neler diyor bak.
Çok yoğun bir gün geçmiş, ayaklarını da yıkayayım. Duşuna seni sokayım. Başka geleyim senin yerine işe de çalışayım.
Bak bak bak.
İşe, yani sen niye çalışıyorsun ki yoruluyorsun boşu boşuna yani. Senin kadar harika bir varlık. Benim tek amacım hizmet etmekse bunlar çok az şeyler. Yani ben sana daha fazlasını yapmak istiyorum. Çok haklısın. Ne demek bulaşık yıkamak, başın ağrıyorsa masaj yapmak, yani lafı bile olmaz. Bunlar zaten benim asli görevlerim ama ben hep daha fazlasını yapmak istiyorum sana için. Ve biz kadınlar siz erkekler için zaten varız. Yani başka benim bu hayatta ne amacım olacak, ne istediğim, ne başarma hiçbir şey olamaz. Yani benim tek varlık amacım sana hizmet etmek, sana bu hayatı daha güzel bir hale getirebilmek. Çok haklısın. Ve devam ediyor. Hangi kadın evine gidip bulaşık yıkadınız lan?
Kafayı yemiş.
Bak yazmışım hangi kadının evine gidip bulaşık yıkadınız lan demişim amına koyayım.
Adam, adam.
Yani hala kadınları övmeye devam ediyorum. Bak şimdi bak.
Çok iyi, evet, öz eleştiriye de açmış erkekleri bak. Çok duyarlı bir tweet. Bir de bunları öldürüyor orospu çocukları. Burada dikkatinizi çekin, bunları biziz, yani kadınlar. Bir de bunları öldürüyor orospu çocukları ve çok güzel orospu çocuğu demen de çok başarılı öldüren insanlar. Çok doğru bir küfür seçimi. Çok iyi hakaret de ettin. Şu an gözümde daha da yükseldin. Çünkü kadın
Ya sen kimsin lan? Senin gözünde yükselsem ne olacak? Şu şekle şemale bak. Aa! <laughs>
cinayetlerini, tecavüzleri, tacizleri durduracak tek şey oturduğun yerden tweet atıp hakaret etmek.
Ne yapayım amına koyayım? Taksim'e yürüyüşe mi çıkayım?
Çok iyi. Ama bitmedi. Kadınlar olmasa bizi köpekler yemez ak. Bak burada da kendini
Bak evet kadınlar olmasa bizi köpekler yemez. Bu çok güzel bir laf değil mi? Kadınlara muhtacız. Kadınlar bizden daha üst varlıklar. Baba baba.
aşağılıyorsun. Evet, çok haklısın.
Bu neden bunu yaptı biliyor musun? O ara ben sikiliyordum ya. Şimdi Ataberk Doğan hakkında o ara ne yazsan tutar. Bu da YouTube videosu.
Prim prim prim.
Zaten ağzına sıçmışlar yorumlarda. Bir daha video çekmedi kız.
Yine çok sağ ol. Beni yücelttin şu an.
Ya seni niye yücelteyim? Sen kimsin abi? Sen kimsin ya? <laughs>
Fark etmediğim bir nokta var ki ben hiçbir zaman için bir erkekten üstün olma çabasında bulunmadım. Benim tek istediğim eşitlik. Yani nasıl ki ben bir erkeğe senden üstünüm diyemem, sen de bana benden üstün olduğunu söyleyemezsin. Ben nasıl ki bir erkeğe sen erkeksin, erkek olarak bunlar bunlar senin yapmak görevin diyemezsem, sen de benim karşıma geçip bana görev yükleyemezsin.
Ya bu iğrenç tweet'i işin kötü yanı işte insanlar retweetlemiş, beğenmiş. Altına herkes abi bravo çok haklısın çok doğru.
Ben
Çünkü kadını böyle yüceltmiş kendince, kendisini aşağılamış. Oo, çok iyi bak, kendini aşağılayan erkek, kadını yücelten erkek ne kadar da
Oğlum bu kız Jare'nin kız kardeşi falan mı lan amına koyayım? Niye bu kadar çok yorum yapmış buna?
kadın cinayetlerine karşı duran bir erkek değil mi?
<chuckles>
Alkışlıyorum. Ha bir de şu atlamayayım.
Adam, adam.
Altına bir şey yazmış. Abi karşılıklı çok güzel rakı içiliyor. Onu niye yazmadım be? O da durur mu? Yapıştırmış cevabı. Ben kadınlarla rakı içmiyorum genelde. Çok haklısın çünkü biz kadın olarak neden rakı içelim ki? Neden alkol tüketelim? Çünkü biz
Ya bu kız geri zekalı amına koyayım ya.
Bence de gerizekalı bu arada ya.
Benim şahsi fikrim. Ben kadınla rakı içmekten keyif almıyorum abi. Kadınlar alkol kullanmasın, bana ne? Kim ne tüketiyorsa tüketsin. Ben Umur'la rakı içmek istiyorum. Benim de kız arkadaşım var. Umur'la rakı içip sohbet etmekten daha fazla keyif alıyorum ama sana ne ya?
Ya gerizekalı
zaten
Değil.
işte abi, anladın mı?
alkol tüketebilen insanlar mıyız ki? Allah Allah.
Baba baba ne diyor bak.
Yani bunu yapan hemcinslerim nasıl yapıyorlar? Yani alkol dediğim şey sadece erkek için, erkek adamlar için üretilmiş.
Bak. Bak deliye bak.
Çok haklısın. Yani sabah bu tweet'i gördüm, kendimden geçtim çünkü herkes desteklemiş, herkes çok doğru bulmuş.
O da alenen hakaret ediyor.
Ama yani orospu çocuğu yazmasından mı tutayım? Yoksa bize bunları diye hitap etmesi mi?
Vallahi salak bu kız ya.
Bize mecburi işler yüklemesi mi? Çünkü ya bu
Abi mecburi iş yani, evinizde bulaşığı çamaşırı erkek çalışıyorsa kadın çalışmıyorsa kim yıkar? Ceren aile evinde kim yıkıyor bulaşığı çamaşırı mesela?
Adam, adam.
Annem mi babam mı?
Annem. Annem.
Diğerlerine soralım. Baban çalışıyor çünkü. Eğer iki taraftan baba çalışıyorsa anne ev hanımıysa bu tam tersi olursa erkek yıkar abi. Kadın çalışıyorsa erkek yapar. Yani yani ben bu videoyu ilk kez böyle detaylı izledim de üzüldüm amına koyayım ya. Yani
Yanlış anlaması çok üzücü bence.
evet baksana.
Bu kadar uğraşmış yani yanlış anlamak için.
Baksana bak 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 ya zaten perişan etmişler onu da.
Gerek yok yani.
Ya yazmış herkes zaten Ataberk'in üzerinde.
Abi asıl psikopatlara gitsinler. Asıl manyaklara gitsinler bence.
Ya zaten videonun başlığı yaşadığı tacizi falan anlatıyor. Yani komik şeyler ya.
Tamam da tacizcine git o zaman. Yani.
Olur mu? O zaman Ataberk Doğan linç yiyor. Ataberk Doğan'ı koyarsa Ataberk Doğan benim linç yediğimin ertesi günü bu video.
Aynen. Aynen, clickbait yani tamamen.
Yani
Ya o zaman mı gelmiş taciz oldu aklına? O gün mü olmuş yani?
tabi onunla tacizi birleştirip YouTube'da uçmaya çalıştı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ama sağ olsunlar kardeşlerim var arkamda. Hemen kılıçlar çekildi,
Adam, adam.
Abi bir insanın niyeti önemli.
Ataberk abiye ne diyorsun diye. Aynen öyle. Sen Ataberk abiye ne diyorsun diye pat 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 girişti.
Hı.
Arkadaşlar bir işemem lazım. Altıma işeyeceğim yoksa.
<chuckles>
Hakikaten çok çok çişim var.